İlk defa olarak arkamda gördüğünüz T F altı bin milli military, yani as-, aslında askeri diyebiliriz ama turbo, turbofan motorumuz. Ee, halk arasında aslında jet motoru ama bu statü olarak turbofan motoru diyoruz. Ee, altı bin poundluk librelik bir itki veren bir turbofan motoru. Göz kararı yaklaşık, e, altı bin beygir güç üretiyor diyebiliriz. E, bunu ilk defa burada Samsun'da Teknofest'te, e, görücüye çıkarmış olduk. Aslında motoru çalışmaya, e, iki buçuk yıl, e, yaklaşık, iki yılı geçti biraz. E, iki buçuk yıl olmadı ama iki yılı geçti. E, iki yıldır, iki yıldan fazladır çalışıyoruz. Tasarımı bitti, e, ve şu anda imalat aşamasında. Böyle bir büyük bir motorun, e, prototipinin imalatı ilk defa yapıldığı için, e, bir yılı geçebiliyor. Ama bizim hedefimiz, e, önümüzdeki yıl, e, yılın ilk aylarında bunun ilk defa, e, imalatını tamamlayıp, e, ilk çeyrekte de marşa basabilmeyi hedefliyoruz inşallah. Bu motorumuz aslında şunu, e, rahatlıkla söyleyebiliriz. Şu ana kadar Türkiye'de tasarlanıp geliştirilmiş en büyük güçte bir motor. Yani altı bin beygir civarında bir güçten bahsediyoruz. Ee, tabii bu kademe kademe, biliyorsunuz T E I olarak bizim bir, e, İHA grubu, pistonlu grubu bir motor sınıfımız var. Bir de jet grubu, e, motorlarımız var. Jet grubunda, e, uçak motorlarıyla, e, helikopter motorlarını pervane çeviren, şaft gücü üreten motorları ayırırsak, e, jet grubunda, e, itki üreten motorları daha önce T J doksan motoruyla küçük bir motorla başlanmıştı çok önceleri. Daha sonra T J üç yüz motorunu, e, geliştirdik. Onun bir büyüğü, e, ve biliyorsunuz daracık bir çapta çok ciddi bir güç üreterek bir dünya rekoru kırmıştı motorumuz. O, o motordan da bu motora sıçrama yaptık diyelim. Tabii, e, sıçrama yaparken teknolojiyi kademe kademe yükselterek gidiyoruz. E, bu arada helikopter motoru da bir jet motorudur. E, e, Gökbey için geliştirdiğimiz T S bin dört yüz motorumuzda da çok önemli mesafeler kat ettik. Teknolojiler elde ettik. Onları da T J üç yüzden sonra böyle büyük bir motora uygulayarak ilk defa böyle bir motoru geliştirdik.